Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir cookie e, kurabiye yapacağız. Güzel bol çikolatalı, bol karameli olsun dedim. <laughs> Tabii konuşabilirsem gene. Evet, öncelikle malzemeleri sayıp ondan sonra direkt yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. İlk önce iki yüz yirmi gram tereyağımız var. Ben tartıyla tarttım. Ondan sonra iki buçuk su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Onun içine biraz da bir çay kaşığı da karbonat ekledim. Güzel kabarsın diye. Ondan sonra gördüğünüz gibi zaten iki renk şekerimiz var arkadaşlar. Bir esmer şeker, bir de normal şeker. Normalde üç yüz elli gram koyuyorum ben ama bu sefer onu üç yüze indirdim. Yani yüz elli yüz elli koydum. Esmer şekeri e, mutlaka olsun. Neden? Çünkü rengini veren zaten esmer şeker. Ha, hiç mi bulamadınız? O zaman normal şeker de kullanabilirsiniz. Ondan sonra iki adet de yumurtamız var ve bombastik bir çikolatamız var. En son bu. O zaman yapım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizden zaten bahsetmiştik. Şimdi e, yapım aşamasına geçiyoruz. Ayaklı mikserden kullanıyorum. Onu kullanırsanız daha iyi olur. Ucunda böyle hamur yoğurucu şeyini taktım. İlk önce arkadaşlar e, şekerimizi döküyoruz. Şimdi lüp. <laughs> Çok güzel düştü. Evet, bunu şimdi spatula yardımıyla hemen spatulamı da alıyorum. Uzakta kalmış. Evet, bunu böyle sadece ikisini bir karıştırıyorum. Ondan sonra arkadaşlar, evet. Bu arada esmer şeker gerçekten hem tadı hem de rengini gerçekten çok güzel bir şekilde veriyor. Yani yapacaksanız mutlaka esmer şekerle yapın. Yani bazıları gerçekten hani olmuyor, elinde bulunamıyor. Ama evet, şimdi tereyağını ekleyip mikserimize alacağız arkadaşlar. iki yüz yirmi gram tereyağı, soğuk unutmayın. Ben yaklaşık yirmi dakika kadar da beklettim tereyağımı iyice soğusun diye. Çünkü içine yumurta ekleyeceğimiz için arkadaşlar pişmesini istemiyorum yumurtanın. Evet, şimdi alıyoruz. Aslında çok basit. Gerçekten tarifi o kadar basit ki. Evet. İlk düşük ayarda yapacağım. Ondan sonra kıvamı macun gibi olacak arkadaşlar. Hatta şöyle de göstereyim kameraman olarak. Evet. Bakın arkadaşlar, ilk başlangıcımız böyle. Gördüğünüz üzere detaylı bir şekilde çekeceğim. Ama şimdi şöyle yapalım. Alalım ki siz de iyice görün. Evet. Şimdi işte hem bu aralar kendim çekiyorum. Hem kameramanım hem ama oyuncuyum. <clears throat> Evet, ara ara şunları yapıyorum ki ondan sonra bakın bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi iki yumurtayı da ekliyorum.
Çok pratik. Şimdi bu e, aşamada böyle çekiyorum ki arkadaşlar. Ondan sonra zaten tam bir şekil verirken tam çekeceğim. Evet, görüyorsunuz kıvamı muhteşem. Şimdi ununu ekleyeceğim. Ununu kapatıp yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir anda eklemiyoruz çünkü bir anda patlar arkadaşlar. Evet. Yavaştan zaten her şey bitti sayılır. Evet, bunu alıyoruz. Şimdi kapatıyorum tekrar yavaş yavaş. Evet, düşük ayarda arkadaşlar. Şimdi ununu ekliyorum. Elimle ekleyeceğim. Ondan sonra diğer yarısını da ekleyeceğim. Biraz da üstüne ekledim. <laughs> Şöyle güzel. Evet. Yarısını da ekliyorum. Nasıl yedirdi. Şimdi birazdan ayarını yükselteceğim. Bunu yapmam sebebi arkadaşlar, kenarlarını alıyorum ki hepsi eşit bir şekilde homojen olsun diye. Yoksa başka türlü kalıyor. Zaten kıvamı muhteşem. Ben yaptığımda her zaman böyle oluyor. Okulda yaptığımda da öyle olmuştu. Dolapta, dolapta dinleneceği için gayet güzel. Evet, biraz bir ayarını yükseltiyorum şimdi. Evet, görüyorsunuz zaten. Şurayı sıyırmayacağım zaten. Daha damla çikolatası eklenecek. Biraz parça çikolata da ekleyebilirim. Şimdi parça çikolatadan biraz şöyle göstereyim arkadaşlar. Parça çikolata. Bir de normal damla çikolata koyacağım. Bundan bu kadar yeter. Şimdi damla çikolatamız arkadaşlar, onu da göstereyim. Damla çikolata, evet, bunu çok yakışıyor zaten. Bayağı koyuyorum. Bu kadar koydum arkadaşlar. Gerekirse biraz daha koyacağım. Bayağı bol çikolatalı olsun. Çok karıştırmayacağım. Çikolatamızın, çikolatanın çok erimesini istemiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, elim gelmiş. Evet. Homojen olacak. Ondan sonra direkt kapatıp arkadaşlar direkt dolaba göndereceğim. Bu da en sevdiğim yanda şekil vermesi.
Şimdi bunu kapatıyorum. Çünkü spatula ile devam edeceğim. Şöyle alalım ve ondan sonra kenara alıyorum. Bugün şansıma da arkadaşlar sular kesilmiş. Evet, onu şimdi çıkartıp şöyle alacağım. Sular kesilmiş. İnşallah akşama gelir. Evet, kıvamı zaten sizi hiç şu an endişelendirmesin. Şimdi dolaba girecek zaten. Şu kenarlarını iyice alacağım. Görüyorsunuz. Ondan sonra güzel bir şekil vermeye geçeceğiz. En az on dakika arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa bir günde dinlendirebilirsiniz. O size kalmış. Zaten tereyağı olduğu için içinde yoğunlaşacak. Evet, şimdi ben bunu dolaba atıyorum. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce dinlendi. on beş dakika kadar şöyle bakabilirsiniz. Güzelce şimdi güzel yoğuracağım. Ben el, ben elle yapacağım. Dondurma kaşığım yok ama dondurma kaşığı olsa daha iyi olur. Yani dondurma kaşığı olanlar dondurma kaşığıyla yapsın. Evet, böyle yuvarlayıp arkadaşlar hafif dokundurup bırakıyorum. Hepsine eşit gelecek şekilde. Yani dondurma kaşığı neden dedim? Çünkü eşit şey olsun diye. Evet. Şimdi bunlar bayağı kabaracakları için her sıraya üç tane koyacağım. Muhtemelen iki parça şeklinde pişireceğim. Çünkü daha hamurumuz çok var. Gerçekten çok bayağı çıkıyor. Evet. Bu tarif gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Biraz fazla kalorili oluyor ama olsun, değiyor yani. Evet, bunu böyle yapalım. Yani dokuz tane falan pişecek. Hemen diğer ikinci partı da hazırlayacağım. Onları da atacağım. Arkadaşlar bunları hemen biraz şey yapalım. Bakın görüyorsunuz zaten daha pişmeden hemen kendini saldı. Evet, şimdi en üstüne arkadaşlar birazcık damla çikolatamı alıyorum. Yani parça çikolata. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben biraz güzel olsun diye böyle bırakıyorum. Evet. Çok az zaten. Fırınımda arkadaşlar yüz yetmiş derece açtım, ısınıyor. Güzelce pişecekler. Hemen ikinci partide sizlerle hazırlayıp fırına vereceğim. Ya o kısmı size çekmem ama Son bitmiş haliyle tekrar görüşeceğiz. Hızlandırılmış bir şekilde. Evet. Şunu biraz daha ekleyeyim. Bence mükemmel oldu sizce. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu güzelce fırına atıyorum. Hemen diğer iki veya üç tepsi de çıkabilir. Bayağı <laughs> yapmışım. Bu gerçekten bayağı bereketli bir kurabiye. Bunları hemen atıyorum. Ondan sonra güzel bir tadımla sizinle karşılaşacağız. Evet. Bu fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yine ben. <laughs> Evet, kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Hemen göstermek istiyorum. Tam bir yuvarlak. Altına başlar şöyle göstereyim. Tam istediğim kıvamda oldu. Çok korkuyordum. Korkuyordum dediğim birkaç dedim. Onlarınki genelde yuvarlak koyup erimiyordu. Ama tam istediğim tutturdum. Bazen olmuyor. Neden olmuyor? Belki şanssızlıktan da olmuyor olabilir. Ama gerçekten bu, yani orijinal cookie chocolate tamamıyla budur. Yani çok güzel. Ben şimdi tadına baktım. <sighs> Sizin için gene bakayım. Akşamki yürüyüşü iki saate çıkartacağım. Anlaşıldı. Bakın sese çok odaklanmanızı istiyorum. Saçım da düşüyor. Saçımı da kestireceğim. Kıtır kıtır ediyor. Gerçekten zaten daha arka <laughs> kurabiye kaynıyor. Bayağı bol bol çıkıyor. Ama sadece tek bir tavsiye vereceğim. Altı altı pişirin. Neden? Bayağı kabarıyor. Bakın. Yani koyduğumda nasıldı? Daha büyükleri falan da var. E şöyle dediğim, bakın yani kenarı şöyle oldu. Göstereyim. Biraz şey oldu, dokuzlu koydum ama diğer tepsileri pişirdiğimde altı altı koydum ve sonuç böyle oldu. Gayet güzel. Bol kalorili. <laughs> Neyse, akşam zaten spor yapıyorum. <laughs> Bunun yanına bir süt gider. Soğuk bir süt. Gerçekten mükemmel olur. Evet, yiyorum. Hep yiyorum zaten. Aslında evet, karantina, karantina sürecinde bayağı yedim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi de yaptık. Güzelce pişirdik. Hatta tadını da yaptım. <laughs> Bayağı yedim yani. Bugün iki tane falan yedim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, ben hala yiyorum. Bye bye.